Elazığ STK Platformu DÖNEM SÖZCÜSÜ ZAFER AKSUOĞLU, Maden ilçesindeki maden sahaları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Elazığ STK Platformu DÖNEM SÖZCÜSÜ ZAFER AKSUOĞLU, Maden ilçesindeki maden sahalarıyla ilgili açıklama yaptı. Başkan Aksuoğlu, Elazığ Sivil Toplum Kuruluşları Platformu olarak Elazığ'ın ali menfaatleri doğrultusunda çalışmalar yürüttüklerini belirterek, bu kapsamda Elazığ'ın yeraltı zenginlikleri hususunda gelen haber ve bilgileri yakından takip ettiklerini söyledi. Aksuoğlu açıklamasında Elazığ'ın uzun zamandan beri yakalamak için mücadele ettiği büyük avantajdan yararlanmasının ve bu zenginliğin aziz milletimize sosyoekonomik faydaya dönüştürülmesi gerektiği ile ilgili takip, müdahil olma ve izleme sürecini devam ettireceğiz. Elazığ konu kendi insanı olunca bir araya gelme ve ortak mücadele edebilme kültür ve erdemine sahip bir ildir. Bu özelliğinden dolayı bu sürecin en güzel ve ilimize en faydalı şekilde sonuçlanması için tüm yönetim ve irade sahiplerinin gerekli kararlılığı göstereceğine inancımız tamdır. Valiliğimiz, milletvekillerimiz, tüm siyasi parti temsilcilerimiz, kamu kurumlarımız, odalarımız, iş insanlarımız, yazılı ve görsel medyamız olarak bir bütün olarak mücadelemizi devam ettirmenin gücünü ortaya koymalıyız ifadelerini kullandı.